Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime'ımızı inceleyeceğiz. Şimdi önümde bir slime var. Size gösteremeyeceğim. Ama şöyle bir şey yaparsam. Bir dakika. Yanmaya çalışıyorum şu an. Neyse şöyle tutayım. Önüne görebiliyorsanız görebilirsiniz demek. Heh. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben nasıl yapacağım biliyor musunuz? Bu video böyle çekmesin mi? Arkadaşlar beni seviyorsanız bir like hak ettim bence. Daha hiçbir şey yapmadım ama. Neyse. Daha koyalım. Daha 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 daha. Arkadaşlar kamerayı zoomlayayım mı? Zoomlayayım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şu tatlılığa bakar mısınız? Bu mor gibi gözükebilir ama bu çok güzel simli bir pembe. Ve bu son videomuz da olabilir. Son slime videomuz arkadaşlar. Yani tıraş köpüğü alırsak son değil. Tıraş köpüğümüz bitti de. Birazdan arkadaşlar kışkırtma videosu da gelecek. Yarın rutin de çekeceğim ama yok yarın çekeceğim rutin. Yarın rutin çekeceğim arkadaşlar. Yarın 24 saat rutin çekeceğim. Çıtırdamayı duyuyorsunuz değil mi?
Hop arkadaşlar. Arkadaşlar yaptığımdan sonra da oynadım. Ellerime bakın. Bu arada akşam olduğunda bitireceğim videoyu. Yani çok uzun bir video diye geçmeyin. Biraz kısaltacağım. Bu arada krem videosu gelmiyor diye şaşmayın. Bir gün o da gelecek. Bir villamız olacak bizim. Villamızda yaşarken 24 saat suda yaşama videosu da çekebilirim. TikTok biliyorsanız şuraya bildirimleri koyuyorum TikTok'a. Yok, şu tarafa koyuyorum. Arkadaşlar videomuz birazdan bitiyor. Ay, arkadaşlar biraz katı yapmışız. O kadar katı ki bilemezsiniz yani. Bu mu katı diye sormayın valla. Katı valla bakın. Bunu daha yeni yaptık ama çok boraks katmışız. Biraz yumuşak olması lazımdı bunun. Arkadaşlar kışkırtma videosu kardeşim gelecek. Arkadaşlar abone olmuyorsunuz bir süre. Niye 5 like'ım var benim? Tamam, madem abone olmuyorsunuz ben de kanalımı kapatıyorum. O kadar kanal açtık. Sizin için. Küçüklük videolarımı koydum. Daha neler koyayım istiyorsunuz? Arkadaşlar uzaktan şöyle pembe gözükebilir. Ama bakın yakından bakın. Yine mor değil mi? Bu aslında mor değil. Lan. <laughs> Hiç de komik değil demeyin. Kesinlikle komik.
<laughs> Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir bay bay şey yapayım bari. Baloncuğu. Bir kere yaptım tek. Ay olmadı. İyicene güzel bir balon gelsin hadi. Like'lar patlasın mı? Evet patlasın. Tam da şuradan abone olun. Şurada iki videom var. Şurada da iki videom var. Bye bye.